Sayın izleyiciler, seçilmiş olgularda dolgu ile yüz estetiğinde çok güzel netice elde edebiliriz. Biz dolgudan neyi kastediyoruz? Birincisi sentetik dolgular olabilir. Ben prensip olarak kendiliğinden eriyen, içeriği hyalüronik asit olan dolgular kullanıyorum. Erimeyen sentetik dolgu kullanmıyorum prensip olarak. İkinci alternatif olarak da sizin vücudunuzdan alınan yağ dokusunun transferi, yani yağ enjeksiyonu olabilir. Şimdi bu dolgularla biz neler yapabiliriz? Mesela bu dolgularla biz nazolabial çizgi dediğimiz burun kanadından dudak kenarımıza doğru inen çizgiyi doldurabiliriz. Her iki alternatifle de. Hyaluronik asitli dolgu ortalama on on iki ay kalacak. Yağ enjeksiyonu ortalama yarısı eriyecek, yarısı ömür boyu kalacak. Onun dışında biz dolguyu yüz estetiğinde mesela elmacık kemiği bölgesini biraz daha belirginleştirmek için kullanabiliriz. Bazı insanlarda çene ucunda iki üç milimetrelik problemler varsa, küçük ve geride gibi, e, direkt kemiğe bir müdahale yapmaktansa dolgularla bu iki üç milimlik sorunu biz giderebiliriz. Onun dışında bazı hastalarda özellikle yaş biraz ilerlediğinde bu bölgede tam kaşımızın kenar kısmında biraz çökmeler olabiliyor. Ve bu da ister istemez biraz daha astenik, sanki çok zayıflamış, çok kötü durumdaymış gibi gösterebiliyor bizi. Bu bölgeye dolgular yapabiliyoruz. Bu biraz önce de bahsettiğim gibi hyaluronik asitli dolgular olabilir veya yağ enjeksiyonu şeklinde dolgular olabilir. Ee, Hülasa-i kelam, biz yüz estetiğinde dolguları çok kullanırız, sık kullanırız, başarılı bir şekilde kullanırız ve çok önemli yeri olduğunu söyleriz sizlere.